Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Ben Erdal Şenoğlu. Yeni katılan arkadaşlar kimdir diye merak eder diye ara sıra tekrarlıyoruz. Çay! Akşam akşam saatlerinde bir çisenti oldu. Ondan sonra çisenti çok sertti hava. Sanki kar yağacak gibi bir hava vardı akşam. Çay! Kar yağacak gibi bir sert hava vardı. Sonra gece gece yarısı açtı. İyi oldu. Çay! Bu, bu sene e, çok bahar güzel geldi. Ama ardından kısa bir dönem sert güneş sert güneş gelmesi, sıcakların aşırı derecede yükselmesi otu tohumla, tohuma düşmeden kuruttu. Çay! Ardından şimdi de bu sene de yağmurlarla başladı. Çay! İyi yağmur yağdı. Son son günlerde toprağa biraz olsun en az on santime yakın işledi. Tabi bu toprağa yeterli mi? Yetersiz. Ama yine yoktan iyidir.
Aç! Yapacak bir şey yok. Şşş. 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 Bak. Sabahlı da var her yerde sabahlı. Yani orada kovalan bu yanlı gelir. Bak. Bu niye? Özellikle kuzlayan koyun daha çok böyle şey oluyor. Sabahlaşıyor. Çöz! Kuzlayan koyunlar genelde bir telaş içerisinde yayılıyor. Şşş! Çöz! Uyuz! Arkadaşlar, bu güneş panelinde çıkan sorun bizi şarj et, telefonu şarj etmekte sıkıntı yarattı. Bugünü de atlatırsak e, akü tamamlar kendisini. Fazla akşamleyin fazla kullanmadım. Fazla yakmadım elektriği. Bugün de bu çözersek tamam. Telefon şarj etmeyince biliyorsunuz burada video atmak mümkün değil. Geç! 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 Geç!
Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Yorum yapan arkadaşların arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Fazla uzatırsak şarjımız erken biter.